Bu metinde Hazreti Peygamber'in vurgulamak istediği asıl konu aşağıdakilerden hangisidir? Tebük seferinde Peygamber Efendimiz kendisini karşılamaya gelen Müslümanlarla tek tek el sıkışmış, musafahada bulunmuştu. Onların tebriklerini kabul etmişti. Bu arada Hazreti Muaz ile de el sıkışmıştı. Muaz'ın elleri sertleşmiş, nasırlaşmıştı. Peygamberimiz ya Muaz, ellerinin sertliği nedendir diye sormuş. Hazreti Muaz ise Hazreti Peygamber'i rahatsız ettiğini düşünerek özür dilercesine ey Allah'ın Resulü, ben çoluk çocuğumun rızkını kazanmak için uğraşıyorum. Elimden testere, keser, kazma, çekiç hiç düşmüyor. Bu yüzden ellerimin yumuşaklığı gitti. Bu şekilde ellerim sertleşip nasırlaştı. Bu sözler üzerine Hazreti Peygamber Muaz'ın ellerini havaya kaldırarak bu ellere ateş temas etmez demişti. A seçeneği emek vererek rızık kazanmanın Allah katında değeri büyüktür. Asıl konumuz budur. B seçeneği Hazreti Peygamber'e saygılı olan kimselerin günahları bağışlanır. Bu değildir. C seçeneği emek vermeden rızık elde edilmez. Asıl konumuz bu da değildir. D seçeneği Allah'ın rızasını kazanmak isteyen kişi çocuklarına bakmalıdır. Asıl konu bu da değildir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki ayetlerden hangisi metindeki yasayla ilişkilendirilemez? Biyolojik yasalar canlıların yapısı, beslenmesi, üremesi ve gelişmesiyle ilgilidir. Allah evrendeki tüm canlıların yaşamını bu yasaya bağlı kılmıştır. A seçeneği biz rüzgarları aşılayıcı olarak gönderdik. Gökten su indirip onunla sizin su ihtiyacınızı karşıladık. Onu depolayan siz değildiniz. Burada suyun bütün canlılar için bir ihtiyaç olduğundan bahsediyor. Biyolojik yasayla ilgilidir. B seçeneği sizi önemsenmeyen bir sudan yaratmadık mı? Onu belli bir süreye kadar sağlam bir yere yerleştirdik. Ölçüleri biz koyduk. Ne de güzel ölçmüşüzdür derken kişinin, insanın sudan bir maddeden yaratıldığından bahsediliyor. Bu da biyolojik yasayla ilgilidir. C seçeneği Allah hareket eden her canlıyı bir sudan yarattı. Bunlardan kimi karnı üzerinde sürünür, kimi iki ayak üzerinde yürür, kimi de dört ayak üzerinde yol alır. Allah dilediğini yaratıyor, Allah her şeye kadirdir derken yine canlının bir sudan yaratıldığından ve kiminin karnı üzerinde yürüdüğünden, süründüğünden, kiminin ayakları üzerinde, kiminin iki ayaklı, kiminin dört ayaklı olduğundan bahsediyor. Biyolojik yasayla ilgilidir. D seçeneği gece de onlar için açık bir kanıttır. Gündüzü ondan çekip alırız da karanlıkta kalıverirler. Burada fiziksel yasayla ilgilidir. Biyolojik yasadan bahsedilmiyor. Doğru cevabımız D seçeneğidir.
Asr suresi Mekke'de indirilmiş olup 3 ayetten meydana gelir. Sure adını asr kelimesinden alır. Asr, zaman, yüzyıl, ikindi gibi anlamlara gelir. Sure asr kelimesiyle başlayarak zamanın önemine vurgu yapmaktadır. Bu surede iman ve ibadetin yanı sıra insanlara hakkı, hakikati, gerçeği ve sabrı tavsiye etmenin öneminden bahsedilir. Bu sure aynı zamanda iman eden kişileri salih amel işlemeye yönlendirir. Bu metinden Asr suresi ile ilgili sonuçlardan hangilerine ulaşılır? Birinci sonuç hangi olay üzerine indirildiği bundan bahsedilmiyor. İkinci sonuç isminin hangi anlamlara geldiği, surenin isminin zaman, yüzyıl, ikindi gibi anlamlara geldiğinden bahsedilmiş. Üçüncü sonucumuz içeriğinde nelerden bahsedildiği, insanlara hakkı, hakikati, gerçeği, sabrı tavsiye ettiğinden ve aynı zamanda iman eden kişileri salih amel işlemeye yönlendirdiğinden bahsediliyor. A seçeneği 1 ve 2 değil, B seçeneği 1 ve 3 değil, C seçeneği 2 ve 3 doğru, D seçeneği 1, 2 ve 3 değil. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Hz. Muhammed özellikle aile fertlerini ilgilendiren bir konuda mutlaka onlara danışır, onların da onaylarını alarak hareket ederdi. Örneğin Hz. Ali kızı Fatıma ile evlenmek istediğinde önce kızı Fatıma'ya sormuş, daha sonra diğer aile fertlerine danışmıştı. Onların fikirleri doğrultusunda karar vermişti. Peygamberimizin bu davranışı aşağıdaki ayetlerden hangisiyle örtüşmektedir? A seçeneği işleri de aralarındaki danışma ile yürür. Kendilerine verdiğimiz rızıktan başkaları için harcarlar derken Peygamber Efendimizin istişare yapmasından bahsediliyor. Ayetimizde de yine istişareden bahsedilmekte. B seçeneği insan ancak çabasının sonucunu elde eder. Burada emekten bahsediliyor. C seçeneği de ki ben sizi ancak vahiy ile uyarıyorum. Fakat vicdanı sağır olanlar uyarılsalar da bu çağrıyı duymazlar. Allah'ın ayetlerinden, vahiylerinden bahsediliyor. D seçeneği ve seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Peygamberimizin rahmet peygamberi olduğundan bahsediliyor. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Fakirlik ve sosyal adaletsizliğin sebep olacağı toplumsal sorunların önüne geçmek isteyen İslam dini bu amaçla ilgili yardımlaşmayı önemli bir ibadet olarak nitelendirmiştir. İslam Müslümanlara birçok yardımlaşma çeşidini öğreterek bu ibadetleri yerine getirmeleri konusunda müminleri teşvik etmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi metinde bahsedilen ibadetlerden biri değildir? A seçeneği zekat yardımlaşma çeşitlerindendir. B seçeneği oruç, Müslümanlara farz olan ibadetlerdendir fakat bir yardımlaşma çeşidi değildir. C seçeneği fitre bir yardımlaşma çeşidi olan ibadetlerdendir. D seçeneği sadaka da yine yardımlaşma çeşidi olan ibadetlerden bir tanesidir. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Peygamberimizin halasının oğlu Zübeyir henüz 15 yaşındayken bir gün peygamberimizin katledildiğini duydu. Bunun üzerine Zübeyir'in içini bir korku kapladı. Canım peygamberime bunu kim yapar diye düşündü. Hemen bu kötülüğü yapanları bulmak için yola çıktı. Peygamberimiz onu nefes nefese koşarken gördü ve ona "Ne oldu Zübeyir, nereye gidiyorsun böyle?" diye sordu. Zübeyir peygamberimizi karşısında görünce önce şaşırdı. Sonra ona bir şey olmadığını anlayınca içi rahatladı. "Ya Resulallah, sana düşmanlar bir kötülük yaptı zannettim. Onlara hadlerini bildirmeye gidiyorum" dedi. Peygamberimiz bu güzel gencin sevgisi karşısında duygulandı. Gencecik bir delikanlı onu korumak için yalnız başına düşmanlara ders verecekti. Ne kadar kararlı, ne kadar korkusuz bir gençti. Peygamberimiz onun için dualar etti. Bu metindeki gencin Hz. Muhammed'in aşağıdaki özelliklerinden hangisini kendine örnek aldığı söylenebilir? A seçeneği güvenilirliğini değil. B seçeneği cesaretini. Evet, gayet korkusuz ve kararlı bir şekilde, cesur bir şekilde düşmanlara ders vermek üzere yola çıkmıştı. C seçeneği hakkı gözetmedeki hassasiyetini değil, D seçeneği danışarak iş yapmasını değil. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu metnin başlığı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Din toplumda paylaşma, dayanışma duygularını geliştirir. Ben yerine biz bilincini oluşturur. Sevgi ve saygı bağlarını güçlendirerek insanların birbirleriyle kaynaşmasını sağlar. İnsanlar arasında iyilik ve güzelliği, hoşgörü ve merhameti yaygınlaştırır. A seçeneği din ve insan değil. B seçeneği din ve merhamet değil. C seçeneği din ve toplum. Evet, toplumdaki duygulardan ve kaynaşmadan bahsediyor. D seçeneği din ve ibadette değil. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu metinden hurafelerle ilgili aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? A seçeneği tek bir din veya millete özgü olmadığına, din dışı alanları da kapsamakla birlikte dini konularda daha yaygın olan ve hurafe olarak adlandırılan inançlar hemen hemen bütün dinlerde mevcuttur. Ulaşılır. B seçeneği eski inanışların yeni dini inanışlara aktarıldığına, hurafelerin genellikle otantik dini metinlerin zamanla yok olması ve geçmiş kavimlere ait batıl inanışların yeni dine taşınması yoluyla oluştuğu kabul edilir. Buna da ulaşılır. C seçeneği çeşitli tedbirler alınmış olmasına rağmen İslam'da da görüldüğüne, Kur'an-ı Kerim'in bizzat Hz. Peygamber tarafından yazılı metin haline getirilmesine, ayrıca Müslümanlarca ezberlenmesine rağmen bu dine de çeşitli hurafelerin sokulduğu görülmektedir. Buna da ulaşılır. D seçeneği ortaya çıkmasında insanların geleceği merak etmesinin etkili olduğuna, buna değinilmemiştir. Ulaşılamaz. Doğru cevabımız D seçeneğidir.
Zengin olan Müslümanların zekat vermesi farzdır ancak herkese zekat verilmez. Zekatın verileceği kişiler Kur'an'da belirtilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu kişilerden biri değildir? A seçeneği devletin camilerde görevlendirdiği imamlar bu kişilerden değildir. B seçeneği kalpleri İslam'a ısındırılacak olanlar bu kişilerdendir. C seçeneği Allah yolunda çalışanlar bu kişilerdendir. D seçeneği geçim sıkıntısı çeken yoksullar da bu kişilerdendir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu metinde Hz. Muhammed'in aşağıdaki özelliklerinden hangisi vurgulanmıştır? Bir defasında Peygamberimiz savaşta elde edilen ganimetleri dağıtıyordu. O kadar kalabalık olmuştu ki adamın biri adeta Peygamberimizin sırtına çıkmıştı. Peygamberimiz adamı uyarmak istemiş fakat farkında olmadan elindeki çubukla adamın yüzünü çizmişti. Hazreti Peygamber hemen sopayı adamın eline vererek sana vurduğum gibi sen de bana vur buyurmuştur. A seçeneği merhametli ve affedici olması değil. B seçeneği davasındaki cesaret ve kararlılığı değil. C seçeneği istişareye önem vermesi değil. D seçeneği hakkı gözetmedeki hassasiyeti vurgulanmaktadır. Doğru cevabımız D seçeneğidir.